Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle daha önceki bir videom vardı. Çılgın şekillerden geçme. Evet, onun sonunda ben kazandığım için kartını kullanacağım. Ve bildiğiniz üzere oyun kanalı açtım ve onun için oyun oynamam lazım. Oyun oynayacak bir bilgisayarım yoktu. Tabi Emre sağ olsun.
Bir saniye, bir saniye. Sen ne bilgisayarından bahsediyorsun? Kardeş oyun bilgisayarları en az 6000'den 7000'den başlıyor.
Keşke o kadar fiyat olsaydı demeyi çok isterdim. Arkadaşlar şu anda AVM'nin önündeyiz. Emo, videomuz gereği kart alabilir miyim?
Bir sınırlandırma koyabilir miyiz?
Hayır.
Kardeş sen 10 milyar 10...
Video izliyorsunuz arkadaşlar şimdi. Sınırlama var mı yok mu orada görüyorsunuz. Cezamız bir gün boyunca onun veya benim hesap kartını yani kullanmak.
Çok fena harcama yapıyorsun ama sen.
Alim kart.
Vermem ki o kadar çok para. Vallahi vermem Emre. Bak vallahi vermem. Oğlum çok harcayacağım diyorsun lan.
Ya ben <laughs> yok yok az harcayacağım. Vallahi az harcayacağım.
Söz ver kardeş.
Ses.
Ya Allah rızası için. Sen söyler misin kardeş? Hani 2 yıldır ben bu parayı biriktiriyorum ya.
Ya Halim.
Ya halim.
2 yıldır ben bu parayı biriktiriyorum ya.
Kardeş hepsini bitirme bari.
Tamam.
Şimdi kardeş.
Arkadaşlar kart işte. Gördüğünüz gibi. Ama bilgileri veremiyoruz.
Vallahi kardeş ben bu parayı kendi ikbalim için, kendi geleceğim için biriktiriyordum. Biraz daha biriktirip ekipman alacaktım. Çok güzel de bir giriş yapacaktım. Prodüksiyonlu işler yapacaktım ama başka bahara be.
Gelsin bilgisayar.
Bu ne Emre ya? Ya Allah çarpsın ya, dur dedikçe durmuyor. Sen bunu ben ya.
Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarın parçalarını aldık. Şimdi düzme sırasında. Evet arkadaşlar şu anda bilgisayarcıya geldik ve gördüğünüz üzere şu an elimde 750 Ti Asus'un markası modelli bir ekran kartı var. Tabi bunlar uygun fiyatlı olduğu için ben de Emre'ye kol gibi geçirmek amaçlı nereden baksanız sadece ekran kartım 1.500-2000 TL civarı ve toplam faturamızı da göstereceğim size. Bu arada MediaMarkt'ta çok izin vermediler. Genellikle AVM'nin içinde çekim yasak olduğu için kameramızı alacaklardı kayıt için, yaptınız mı yapmadınız mı diye. Biz de yok, yeni aldık. Orada bir FM'lik yaptık yani. Bu aramızda kalsın sizlerle beraber. Bunu da izlerlerse <laughs> buradan selam olsun. Şu anda burada çek bilgisayardayız.
Bunların ne işe yaradığını ben de pek bilmediğim için ustamızla beraber öğrenelim. Mesela ekran kartında başlayalım.
Evet, şimdi Emre'cim bu ekran kartınız normalde oyunlar için veyahut da YouTube kanallarında falan iyi bir randıman yayın verebilmen için 1050 serisinin bir ekran kartıdır.
Yayın.
Evet, 32 GB Forza RAM'iniz var.
RAM.
Profesyonel bir RAM, 3000 MHz'lik. Burada 1 TB'lık SSD RAM'iniz vardır. Okuma ve yazma hızı en yüksek olan bir SSD, yeni çıkan nesil. Tabi şimdi geldik anakartın üstüne. Anakart gaming bir anakart, MSI serisi biliyorsunuz. MSI'nin gaming özelliği yüksek olan bir anakart. Ve üzerinde AMD Ryzen serisinin en üst seviyesinde olan bir tane CPU'muz vardır. Şimdi buradaki CPU'muzu soğutmak için de Emre kardeşim güzel bir şey düşünmüş. Soğutucu, su soğutuculu, profesyonel.
Yani ne kadar geçirdiğimi merak edenler biraz sonra görecek. Ama çok geçirdim.
Şimdi kasamıza gelelim arkadaşlar. Kasamız gaming bir kasa. Yine fanlarımız ledli, ışıklı, gece görüntülü. Artı 600 wattlık NRP'nin bir tane power'ı var. Profesyonel bir kasadır. Yayın akışını devam ettirebilmesi için ses kalitesine göre Ramp'ın en yüksek kalitesinde bir tane profesyonel kulaklığımız ve mikrofon serimiz vardır. Ve ışıklı bir klavye, mouse'umuz.
Klavyesi ve mouse'u.
Şimdi teknik servise geçelim.
Artık.
Bunun kurulumuna başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda evdeyiz. Evimizdeyiz. Evimiz biraz dağınık.
Ben senin çözümünü biliyorum. Sen bir su iç diyorsun veya hayırlı olsun koyayım.
Gelecek.
Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Bu arada alırım bir hayırlı olsun.
10.400 liralık bilgisayarı ne yapacaksın lan?
Yayın açma, PUBG oynamak için yani birçok şey kaldırabiliyor.
Ben bunları nasıl kaldıracağım? Ben sana dedim kardeşim bak ben bunları alacağım. Ben şunu şunu yapacağım. Ben sana kredi kartımı veriyorum. Gülme kardeş, gülme bana ya.
<laughs> Tamam da yani bir bilgisayar aldık yani. Tamam biraz
Ya kardeş bu bilgisayar değil, bu uçak koyayım. Yani her şeyi niye son sistemini alıyorsun sen?
canını almadık koyayım.
Kardeş keşke canımı alsaydın yani. Yeri geldi kardeş milletin o masadaki b**larını temizledim. 2 yıl yemedim içmedim s**madım, ben o parayı biriktirdim ya. Niye? Kardeş daha kaliteli daha güzel işler yapak.
Lan s**sın, hayırdır oğlum, önce bir kendine gel. Burası senin ev değil, bura benim ev.
Kardeş kimin evi yani, senin evin benim evim mi var koyayım?
Bana koyayım, gelen dağıtıyor, giden dağıtıyor. Ne la bu
Kardeş bir şey dağıtmadım ben bu Kodumun suyuna bir kere vurdum, al yine aynı yerinde. Şu an hiçbir şey dağılmadı. Ama senin yaptığın ayıp, ben sana veriyorum. Sen neden bunu harcıyorsun kardeş?
Şimdi almazsam millet diyecek yalan söylediler.
Kardeş aldın da bütün parayı bitirmek zorunda mıydın?
Fazladan birazcık abart.
Emre yani ayıp kardeş. 10 bin liralık bilgisayar ne demek ya? Kardeş.
Madem bir 10 binin lafı ne ediyorsun?
Ben 10 binin lafını etmiyorum.
Gönderin paranı koyayım.
Yok kardeş gönderme, niye gönderiyorsun? Ben sana diyorum ki daha güzel işler yapabilirdik.
Ne yani bir bilgisayar aldık diye ne oldu bu?
Hayırlı olsun kardeş. Güzel günlerde kullan.
Emo Allah rızası için tamam sen bana IBAN'ını at.
Vallahi yo atmıyorum.
Valla IBAN'ını at. Yok.
Atanın da
Yok. Madem bu kadar laf yapıyorum bir bilgisayara.
atmıyorum kardeş. Yok, hayırlı olsun. Sonuna kadar da helal olsun. Sen diyordun ya benim kanalıma alın, ben bir daha kanal açar yaparım. Ben bir daha biriktiririm kardeş. Ben gider gene çalışırım, ben o parayı biriktiririm gene.
Video için söz verdin. Verdin kendi sözünü tutmuyorsun. Tuttuğunda da yok şöyle o kadar alınmaz, yok böyle alınmaz. Dur ben sana çözümünü biliyorum. Bak getireyim. Bekle.
Komiklik mi yapıyorsun şu an Emre?
Aynen kardeşim. Hani aramıza bir paranın lafını koyuyorsun ya. Hani bir bilgisayar aldın ya. Bu da soğuk suyun.
Kardeş ben bu suyu içerim bak.
İç iç. Seversin sen böyle şeyleri. Bir videoda böyle video piç ediyor yani. Durduk yere video piç ediyor. Kendi yap.
Kodumun yerinde kardeş. Paranın lafını yapmıyorum sana. Bana paranın lafını yapıyorsun deme Emre. Tamam eyvallah, canımsın, ciğerimsin, yanımdasın. Her zaman da bana yardımcı oluyorsun da kardeşim benim. Paranın lafını yapıyorsun diyorsun bana. Lan bir de bana diyorsun lan bunu. Bir git yoldan geçen bir insana söyle bunu. Tamam ama bana niye diyorsun kardeş?
Emo. Hararetin biraz düşsün kanka. Valla bura Dingo'nun ahırı da değil.
Bura Dingo'nun ağrı değil, ben de Dingo'nun kendisi değilim kardeş. Sen bana kalkıp burada paranın lafını yapıyorsun diyemezsin. Ben sana paranın lafını yapmıyorum Emo.
Lan oğlum koyayım benim parasını ya.
Yok anlamıyorsun beni kardeş ve bu beni daha çok dellendiriyor Emre. Ben sana diyorum ki paranın lafını ben sana yapmıyorum kardeş.
Ne yaptın ne lan?
Paranın bacısı. Anladın mı? Getir o nerede? Daha para var mı? Ver el, gözünün önünde yırtayım hepsini kardeş.
Video sonuna kadar gelmiş, sen burada çıkarıyorsun.
Ben çıkarmıyorum. Ben sana insanların içinde de bir şey yap diyecek bir insan değilim. Şu anda da videoyu çekiyor bak, görüyorum bunu bile bile yapıyorum ama en azından evin içindeyiz kardeş. Sen bana kalkıp sonra Emre sen bana paranın lafını yapıyorsun. Emre sen bana şunu yapıyorsun. At kardeş IBAN'ını göndereyim. Ben böyle bir insan değilim kardeş. Ve benim böyle bir insan olmadığımı anlayacağın güne kadar da lütfen bana yazma ya. Birbirimizi anlamak için bir zaman verelim. Sana bir şey yapmıyorum veya malına bir zarar vermiyorum da vermem de. Yani
Ne yaptın ne Demo? Bardak kırmalar, malına zarar vermiyorum.
Allah razı olsun. Birlikte güzel şeyler yapıyoruz. Her konuda destek çıkıyorsun bana. 2 yıldır ortalama birlikteyiz. Dostuz, kardeşiz, ne bileyim. Bir şeyin olmaz ben veririm, benim olmaz sen verirsin. Yani bunların lafı olmayacak kadar saçma bir konu bu. Ve bugün sen bana gelmiş diyebiliyorsun ki bu dostuna, aynı sofradan yemek yediğin insana sen diyebiliyorsun ki kardeşim sen bana paranın lafını yapıyorsun Emo.
Ben seni şimdi çözdüm kanka ya.
Böyle düşünüyorsan ya sen hiçbir şeyi çözemedin, rahat ol.
Ben seni çözdüm ya.
Sen hiçbir şeyi çözemedin. Sen beni anladığın zaman kardeş biz tekrardan görüşmeye başlayalım. Oturup konuşalım, anladın mı? Ama öncesinde hem beni anlamaya çalış, benim şu an neden konuştuğumu anlamaya çalış, hem de kendi ağzından çıkan o ayıp, iğrenç bana doğru bana sunduğun iğrenç ithamları bir düşün. Yani burada diyorsun ya paranın lafını ediyorsun falan, o bardak da kırıldıysa o yüzden kırıldı. Bunu yediremem yani kendime, anladın mı kardeş? Ben yanlış bir insan değilim, olmayacağım da. Hem kendime, hem aileme, hem dostlarıma, hem sevdiğim kadına adam gibi adam olacağım. Bunu da öğrenene kadar lütfen görüşmeyelim. Allah'a emanetsin Emo, görüşürüz.
Sana beynim...
Sizin aranızda para girmemesi lazım kanka yani. 10.000 TL ne bileyim.
Ya kapat kaydını s**tirme bana şimdi ya. Boşuna. Arkadaşlar biliyorum ki Emre'nin üstüne çok gittiğimi düşünüyorum. Yani para kolay kazanılmıyor. Hele bu devirde hiç kolay kazanılmıyor. Fazla ileriye gittiğimi düşünüyorum. Bir de dalga geçer tavırlar yaptım. Onun için kendinden özür falan diledim. Yani tekrardan barışmak amaçlı. Sizlerden de özür dilerim. Yani biraz şov yapınca yani adını siz söyleyin, bardak kırmalar falan fistan. Benim sinirlerimi hoplatınca ben de ister istemez insanım yani. Ben de sinirlenebiliyorum yani. Onun için şimdi çağırdım, gelecek, tatlıya bağlamaya çalışacağım. İnşallah olur yani. Emre'nin kanalını da aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Oyun kanalımı da açıklamada bulabilirsiniz. Ya biraz sinirden dolayı tam şeyi konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Yani dayı dur bir saniye ya.
Otur lan otur. Sanki yabancının evi gibi.
Yok ondan değil.
Ya.
Ciddi anlamda benim kalbimi kırdın. Yok hani beni tanımıyormuş gibi konuştun. Paranın lafını ediyorsun. Onu bunu yapıyorsun. Yani kardeş ayıp ettin bana ya sen. Yani paranın lafını ediyorsun falan. Ben yani
Al. Kardeşimsin sen benim. Yok.
ağlamak değil ya, zoruma gidiyor kardeş. Hani hiç mi tanımadın koyayım beni 2 yıldır. Paranın lafını ediyorsun, onu bunu yapıyorsun.
Ağlamana falan gerek yok, kardeşimsin ben. Hadi barışak.
<laughs> Lan Emo.
Lan barıştık mı? Barıştık mı lan?
Ben sana küsmedim. Git dedim, bana dediğin şeyleri bir düşün dedim.
Ha. Ha. Ayrılmadık değil mi?
Hayır.
Ha tamam. Arkadaşlar durumu tatlıya <laughs> bağladık.
<laughs>
Bu videoda bol bol like, yorum bekliyoruz. Dediğim gibi Emo'nun kanalını da açıklamada bulabilirsiniz. Oyun kanallarımızda artık bomba gibi videolar geliyor. <laughs> Kardeşimsin.